Kolay gelsin çalışan.
Kolaysa başına gelsin.
Geldi zaten geldi. Patron benim yani.
Ha, patronsun.
Tabii canım, patron benim.
Ha, peki biliyor musun? Patronlar kalleş, işçiler kardeş.
Allah Allah, ne kalleşliğimizi gördün? Çayın sigaran önünde.
Ne?
Yemeğin önünde.
Yemeğim önümde.
Maaşın gününde yatıyor. Ne kalleşliğimizi gördün?
Oo. Olsun oğlum, öyle derlermiş.
He.
Patronlar kalleş, işçiler kardeş. Ben bilmem. Oğlum da olsan madem patronsun kalleşsin o zaman benim gözümde.
Yok, kabul etmiyorum. Ben kalleş patronlardan değilim.
Her akşam beni 9-10'lara kadar çalıştırıyor.
E çalışacaksın, yapacak bir şey yok. İşler acil, daha çok çalışman lazım. Daha hızlı çalışman lazım.
Değil mi? Yani bak kapşonu şöyle boydan boya. Bak bir seferde şöyle makineye veriyorum.
Bak bakayım işçiliğine. Bakayım işçiliğine.
Şöyle.
Bak bak.
Hı.
Ya tamam.
Ya.
Şimdi bu işçinin maaşını gününde yatırmayacaksın da hangi işçinin maaşını gününde yatıracaksın?
Yani sus kalleş, patron kalleş.
Bak <laughs> bak bak.
İşçiler kardeş.
<laughs> Bak ben sana abilik yapıyorum. Sen beni hala kalleş konumuna koyuyorsun bak.
<laughs> Öyle. Anam dur çayım. Ay çayım düştü.
He bak bak bak, patronun önünde keyif yapıyor bak.
Ah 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 ah.
Ah bak, keyiflere bak.
Bu çay da olmasa var ya oğlum, bu iş nasıl gider anne?
O şeyi sana kim veriyor? Kalleş patron veriyor değil mi?
<laughs> Aynen, kalleş patron veriyor.
Heh.
Sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün yavrum.
Amin cümlemizin.
<laughs> İnşallah. Evet canlarım benim, böyle işte Allah'ın izniyle eşim, oğlum çalışıyoruz. İşler biraz acil olduğu için biz böyle elimizden geldiğince çalışıyoruz. Allah'a emanet olun. Güzel desteklerinizi bekliyorum. Bu aralar pek video atamıyorum. Gördüğünüz gibi yoğun çalıştığımdan dolayı. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.